Kanada'da doksan iki hafta boyunca hem eğitim alıp hem de staj yaparak geçiminizi sağlayıp uygun şartları da yerine getirdiğiniz takdirde oturum alabileceğinizi biliyor muydunuz? Size efsane bir program önerim var. Program maaşlı staj ve sertifika programı. Yani Co-op. Peki kimler, nereden, nasıl, ne şekilde katılabilir? Programın şartları nelerdir? En az lise mezunu olmanız sizler için yeterli. Üniversite mezunu olmanız ise büyük avantaj sizler için. I E L T S ve TOEFL'dan alacağınız puanlar sizlere büyük öncelik tanıyacaktır. Eyvah ben bu sınavlara girmedim derseniz eğer panik yok. Çünkü bazı özel okullar kendi sınavını yaptığı için I E L T S ya da TOEFL puanı istemiyor. Ya tamam iyi hoş güzel de baba sen paradan bahset dersen eğer, bu ücretler programın uzunluğu ile doğrudan orantılı olduğu için ortalama dört bin ile otuz beş bin Kanada dolar arasında değişiklik göstermekte. Lütfen daha detaylı bilgi için